Ela, biz nereye gidiyoruz anneciğim?
Aa, birazdan anneanne gidiyoruz.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Sevecek misin dinozorları?
Evet. Çünkü bir
Dinozorlar nasıl yapıyor?
Gidelim.
Hadi bakalım. Yolu biliyor musun? Ne taraftan gideceğiz?
Biliyorum. O taraftan gideceğiz.
Tamam, o taraftan gideceğiz. Hadi gidelim o zaman. Ben seni takip ediyorum.
Bundan gidiyoruz.
Evet, kedilerin evi de varmış. Çok güzel yapmışlar.
Az önce yukarıdan çıkıldı gel.
Tamam. Ben seni takip ediyorum. Devam et aşkım. Ya Ela, sen nasıl biliyorsun buraları ya? Hadi bakalım. Hazır mısın? Hadi gel bakalım neler varmış. Aa.
Ama bak burada yumurta
Oo. Ela gel gel Ela.
Ne?
Gel gel. Şunlara bak. Aa.
Bak anne, iksirler var.
İksirler mi var? Bak bak Ela, gel gel şurada da bak. Aa.
Gel anne gel.
Bunlara bakalım bir. Aa, içeride kocaman oynuyor, hareket ediyorlar.
Evet, gördün mü?
Ela bak bunlar.
Görüyorum.
Hadi gidelim mi içeri?
Hadi gel gel.
Hadi gidelim. Babası gel. Wow. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Nasıl hareket ediyorlar? Gel gel. Gel.
Anne iksiri.
Evet. Bunlar oyuncak oyuncak. Bak bak nasıl hareket ediyorlar Ela. Aa, yumurtalarına bak. Gördün mü?
Gördün mü?
Yumurtalarına bak.
Anne bak, burada bak.
Gel gel şu şuradakilerine bakalım. Aa Ela nasıl hareket ediyorlar? Bak bak ses çıkartıyor. <laughs>
Ben korktum anne.
Korkma aşkım bak. Bak gel, kocamanmış. Aa. Şuna bak Ela. Yumurta, yumurtasını tutmuş, gördün mü?
Küçücük. Küçücük.
Keçicik evet hem de. Bak yumurtası da var.
Gördün mü?
Baba kendi
Bak bak hareket ediyor. Na, Ela nasıl ses çıkartıyorlar? Sen bir daha sen de yapsana. Nasıl ses çıkartıyorlar? Aa, gel gel bak şu Ela bu ne kadar büyükmüş. Gördün mü? Aşkım, Eloş'um ne kadar büyük bu. Bak bak boyuna bak, bak bak boynuna bak.
Wow.
Wow. Kuyruğuna bak, bak bak kuyruğu hareket ediyor, bak bak.
Wow. Wow.
Ela.
Wow.
Ela kuyruğuna bak.
Ay korktum ya.
Korkma ya. Neden korkuyorsun?
Wow.
Bunlar oyuncak.
Baba anne. Bakın bir tane var.
Ne?
Bak bakın.
Hangisine gidelim? Bak bak Ela buna bak. Gel gel.
Bak buna bak. Buna bak.
Ah.
Buna bak.
Bakalım aşkım hangisine bakalım?
Buna bakalım.
Buna bakalım. Hadi gidip bakalım. Aa! Gördün mü kocaman? Ela nasıl ses çıkartıyor?
Bak bak. Arkasında biraz kafası var.
Aa! <laughs>
Anne bak buna bak.
Hadi bakalım.
Bir ses çıkartıyor.
Nasıl ses çıkartıyor aşkım? Gel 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 şuna bak.
Wow.
Aa! Ela şu kocaman bak, babanın baktığına bak. Uuu.
Wow.
<laughs>
Anne bu kürkler.
Ela bu da hareket ediyor mu? Niye hareket etmiyor bu? Bunu kapatmışlar mı ya? Gel gel. Bunu bunu niye hareket bu niye hareket etmiyor ya?
Şimdi hareket edecek.
Şimdi hareket edecek mi?
Bakın hareket edecek.
Hemen. Ama çok tatlılar değil mi?
Hareket etmeye başladı.
Hani başladı mı?
Evet.
Hani? Ela dişlerine bak.
Wow.
Wow.
Girmek, girmek, girmek yazıyor.
Evet, girmek yasak yazıyor. Doğru. Girmek yasak. Aferin sana. Gel gel.
Bak kanatlara bak.
Evet.
Bak bana bak.
Kocaman.
Bana bak.
Sen dinozorları seviyor musun aşkım?
Bak bak.
Aa bak Ela. Bak bak. Bak bak kafasını oynatıyor bak bak. Aa Ela yukarıdakini gördün mü? <laughs>
Anne!
Ela bak bak.
Anne!
Aşkım yukarıdakini gördün mü?
Anne! Anne gelir misin?
Geliyorum anneciğim.
Bak buna bakalım.
Aa bak bu yumurtalarını da koruyor. Bu yumurtadan çıkıyor Ela, küçük bu. Bak bak nasıl hareket ediyorlar.
Ay ay! Anne bana anne!
Evet aşkım.
Ay ay!
Bak bak.
Ay bana ama gerçek.
Bak bak. Nasıl hareket ediyor? Ela dinozor nasıl yapıyor? Aa. Gel gel. Ela bak bak. Ela bak kocaman kuyruğunu nasıl oynatıyor.
Anne bak buna bak buna bak.
Ay bu küçücük. Bu da yumurtasını mı koruyor? Wow. Ela wow. Efendim? Ela peki sen bunu gördün mü? Baksana. Oo. Evet iskelet. Kocaman. A- anneciğim bunun ismi neydi? Aa kanatlarına bakın arkadaşlar. İskelet mi bu? Ne, dinozor iskeleti mi? Aa şuna bak. Wow Ela. Kocaman ayakları varmış. Bu.
Gideyim mi?
Bak bak Ela gördün mü?
Giyeyim mi?
İçine giremeyiz. Girmek neydi? Yasak.
Anne bak parçalanmış.
Hey, parçalanmış mı iskelet?
Ben
Gel gel Ela gel gel.
Uy.
Uy. <laughs> Hadi gel gel gel. Ela bunlar konuşmuyor bak. Evet buna bak. Hadi. Anneciğim. <laughs> Anneciğim. Anneciğim. Arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Wow.
Anne. İyi gelmişsiniz.
Evet aşkım, iyi ki gelmişiz. Arkadaşlar böyle videonun devamı için bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Hadi artık gidelim bundan.
Bay bay.
Buradan.
Bay bay.